Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Udyr videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar rastgele bir prizmatik aldım. Sanırım dört örs verdi. Tamam, örs kasalım. Ee, lavaboya gitmiştim hemen. Ya normalde bir yıl başlatmadığı oyunu hemen başlatmış. Bir de
Ölüm, İonya'da yaşam demek.
e, rastgele bir prizmatik aldım ortada görür görmez. dört örs okeydir.
Bu diyarın
Ee, sıkıntı yok.
denge ve güç.
Oha Cena, ne yaptın öyle kankam?
Bize yardım gerekmez. Sarsılmaz kaplumbağa. Huzurla tanış.
Böyle.
Sinsi kaplan.
Ee, onu kafamıza yemememiz iyi oldu.
Biz sonsuzuz.
Ölür müsün? Teşekkürler.
Düşünmeyi bırak.
Ee, video girişi birazcık saçma olmuş olabilir söylediğim gibi. Hemen e, şampiyonu seçer seçmez koştum lavaboya. Ne oynayacağıma dair kafamda gram bir e, şey de yoktu bu arada. Ee, ne denir ona? Na, yani nasıl bir build yapacağıma dair kafamda hiçbir e, senaryo yoktu. Dedim ki gelen ilk eklenti ve gelen prizmatik iteme göre Q Max saldırı gücü, e, Ultimax tank, e, ya daha doğrusu Ultimax A P tank karışık ya da W Max full artı full tank, çelik yürekli bir şeyler yapabilirim diye böyle kafama hani şey yapıyordum. E, dedim bir tane E verelim. Geri kalan ulti mi fullleyelim? Hadi ulti fullleyelim. Bu kata muhabbeti bize çok iyi olmadı bu arada. Şunu şuraya alayım. on beş on beş ikisinden de gelmiş. Ee, valla öyle bir durum oldu işte arkadaşlar. Direkt rastgele bir prizmatik tıkladık. dört örs. <laughs> Bir yandan video giriş yapmaya çalışıyorum. Bir yandan şey tıklamaya. Ne, nedir onun ismi? Örsleri mantıklı seçmeye çalışıyorum. Umarım mantıklı seçmişimdir. Ne seçtik? kırk altı saldırı gücü, yüz otuz üç yetenek gücü, on beş zırh şu an geldi. O, o elli bir büyü direnci, on beşi şu, bu turdan geldi. Başka da bir şey yok. Yani genel olarak gelen zırh büyü direnci, dirençlerini, yetenek güçlerini vesaire almaya çalışacağım elimden geldiğince. Ulti maxlemeye başladığımız için genellikle ulti ulti kullanacağım. Pasifi. Bir dibimize girsinler.
Sönmeyen anka. Yazın alevi. Düşüncelerin gürültüsünü susturuyorum.
Hmm.
Kışın akışı. Güz rüzgarı.
Çok hasar dağıtıyoruz. Bundan kaynaklı kaybedebiliriz ya.
Denge ve güç.
Ah be, çok kötü yerde öldü. Hadi lan bir tane öl. Gel, tamam, güzel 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 güzel, okey.
Ruhum dinlendi. Hadi bir daha.
Şimdi ne alalım buradan? Bu olabilir aslında. Kuklacı da olabilir. Kızıl Armağan da olabilir. Bir tane değiştirelim. Orak geldi. Ulti ile alakalı bir şeyler almak istiyorum. Şu da olabilir. Bilmiyorum abi ya. Çok kararsız kaldım. Udyr hepsi oluyor abi. Bence Kızıl Armağan burası ya. Niye diyeceksiniz? Ee, yani hem W, ikinci W max diyeceğim. Oradan çok fazla can yenileriz. Hem Jenna'yı da biraz hayatta tutarız. Çünkü aa, Jenna paratoneri mantıklı yapmış alarak.
Baharın bereketi. Anka'nın yükselişi. Gücünü bana ver. Hıa! Bize yardım gerekmez. Hıa! Sinsi kaplan.
Zınk, helal lan Jenna sana. <laughs>
Ailemizi her daim koruruz.
Oo abi bu Jenna kim lan? Çocuk fena iyi oynuyor ha.
Sarsılmaz kap.
Şu yeteneğini falan mükemmel kullanıyor.
Biz sonsuzuz.
Ee, Jenna'ya soralım. Ben hayatımda böyle güzel, iyi Jenna oynayan görmedim. <laughs> Arena'nın babasıyım diyor. Çocuk cidden arenanın babası.
Tekrar bir bütün.
Arenanın babası geldi.
A D A P gelmiş. Düşük oran ama. Hadi güzel bir şey var. Ya burada yirmi iki zırh, zırh ama bak şuradan görebiliyorsunuz iki A P'ye karşı oynayacağız. O yüzden almak istemiyorum. Hadi güzel bir şey. iki tane yetenek gücü. Gayet iyi. Gayet iyi. Çok iyi bu arada. O max üst sınırdan gelmiş. Alırım abi. Üst sınırdan geldiği için alırım. Ulti A P'den güçleniyor gençler. Yani W'muzun kalkanı da A P'den güçleniyor.
Seninle yürü.
Bu da bizi şey yapıyor. Burada mesela canımız sıkıntıya girdiğinde W W yaptığımızda şimdi ulti ulti ile oynuyorum ben. R R ile oynuyorum. Genellikle hasar vursun diye ama mesela ulti ulti yaptığımızda da çok iyi şeyler olabilir yani. Ki burada mesela şey pardon W W yaptığımızda çok fazla can yeniliyoruz. Burada W W yapmamı yapabilirim. Ya, L B enayilik yaptı. O yüzden vur kafasına.
Anne ayı. Kışın akışı. Kaderin ayak izlerini takip ediyoruz.
Şimdi çocuğa yaklaştırmak istemiyorum ben bu lavukları.
Ailemizi her daim koruruz. Son dualarını et.
Keser ki Cena. LeBlanc'ı şu an keser. Tamam ver kanka. W'dan kalkanımı alayım.
Denge ve güç.
Kaç kanka oradan. Tamam. Bir sonraki alanda ne yapacağım?
Sönmeyen anka. Arındır.
Yani boşa dileniyorsunuz hocam. Aynen öyle. Cena ikisini de şamarladı. Belliydi ama burayı kazanacağımız. Şu da iyi oldu ya. Melun dokunuş. Hareketsiz bırakmak. Ee, ne aldı? Ateş tilkisi aldı. Çok iyi. Geç bunu. Bunu da geç. Şu olabilir. Ya E'yi çok fazla kullanmıyorum ya. Cellat alacağım ben burada. yüzde yüz kırk. Burası bu da. yüzde elliden gelmiş bu. yüzde elliden geldiği için bunu alacağım ya. Saldırı hızı da lazım. Bize her şey lazım baba. Her gelen hiçbir şey bize kötü değil. Bak. Can iyileştirme, zırh deşme, büyü nüfuzu, her şey bizim işimize yarıyor abi. Udyr öyle bir çar ki yani bir tane mercimek çorbası döksen kafasından aşağı o bile işine yarıyor karakterin.
Yaşam ve ölümün muhafızlarıyız. Yazın alevi. Kışın akışı.
Senin ıskana tüküreceğim be kardeş be.
Baharın bereketi.
Vallahi ıskana tüküreceğim kanka ya. E oğlum ultiyle zaten damage atıyorum. Ne oldu ki yani onu yaptım da. Ver kanka basayım şuradan şeylerine. Senin bütün mayınlarına.
Sarsılmaz kaplumbağa.
Ölümü kucakla. Anne ayı. Kışın akışı.
Ya bak çarın canı azalmıyor.
Ailemizi her daim koruruz.
Bak bak eleman intihar etmeye gitti. <laughs> Şu an vuramaz. Late'de vurur ama. Late'de vurur da şu an bana damage atamaz o. Risk almalı mıyız? Yok ya. on dokuz. Güzel. Burada bunu alalım. yüzde iki yüz aldım. Ne geldi? Atiklik, kudret. Gayet iyi. Atiklik, saldırı hızı, yetenek hızı, kudret, A D, A P. Ve bunlar yüzde iki yüzden geldi. Yani oğlum hadi lan şöyle verimliliği ver, hayvan gibi bir şey de ortalık şenlensin ya.
Denge ve güç.
Vallahi ver verimliliği şöyle bir
Biz sonsuzuz.
yüzde seksen. Bir an buglansın oyun, yüzde iki yüz elli verimlilik versin falan. Boş hayaller. Bak bunu almam niye iyi oldu biliyor musun? Cenab bana kalkan atıyor, iyileştirme basıyor ya. Onları da arttırıyor. Yani tek taraflı düşünmemek lazım bazen. Böyle bir W W yapabilirsem arkadaşlar. E, geldim geldim senin sıkıntılarına çözüm bulacağım ben. Gel kanka. Yani ultini kullanır mısın kardeşim? Gel buraya gel. Gel gel. Gel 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 gel. Ben senin sıkıntılarına çözüm bulacağım kardeşim. Sen hiç merak etme. Sen halledeceğiz biz onu. Merak etme babuş. Çok güzel ya. O değil abi. Çorba çar ya. Ne alırsan işine yarıyor baba. Böyle bir çar olabilir mi ya? Riot bunu yaparken ne düşündü acaba?
Sana özel bir mantar hazırladım.
Cena da maşallah çok güzel koruyor bizi çocuk.
Hadi bakalım.
Ölürüz ve tekrar doğarız.
İyileştirme ve kalkan gücü aldım. Cena biraz daha bize şey bassın. Ee, şu an W W ile kendime bastım kalkana bak. <laughs> Allah'ım ya. Cena ile eşdeğer iyileştirme ve kalkan gücüm var abi. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Bu arkadaşta ateş tilkisi var. Dönerse senin şey var. E, pardon ışığı muhafızı. Paratonerden etkileniyor. Bol bol yetenek hızı kassa. Ben de Porsuk Teemo kostümü vardı. Çok uzun zamandır oynamıyordum. Bir sürü Teemo kostümü olduğu için buna güncelleme getirmişler. Bak mantarları böyle Minecraft mantarı olmuş.
Timo baba hayır. Garen'den adalet yedi. Daha doğrusu Sylas'ın Garen, Garen'inden <laughs> adalet yedi. Sylas gitti. Garen ultisi çaldı. Ulan Sylas. Hikayede de zaten Demacia'nın başına belasın. Adam burada da Garen'in ultisini alıp takım arkadaşını kesti ya. Komedi. Lavukta kritik iyileştirme var. Ee, adam dedi ki sen ona ulti basarsan döner seni keserim resmen. <laughs> Aa, bu şerefsizi tanıyorum. Şerefsiz haysiyetsiz seni, gel buraya. Bir daha reportlayalım. Bu şerefsizin teki arkadaşlar. Allah'a, kitaba, Atatürk'e, vatana, şehitlere söven bir aşağılık puşt. Nereden biliyorum, yanıma geldi. Her şeye küfrediyor. Kendinin komik olduğunu falan düşünüyor böyle. Ya da çok tehlikeli olduğunu falan düşünüyor. Beyinsiz mahlukat. Sürekli denk geliyoruz arenada. Ya yanıma denk geliyor ya rakibimiz olarak denk, olarak denk geliyor. Bir önceki video, Twitch videosunda da mesela yine rakip olarak denk geldi. Eşşoğlu eşek. Bence Sion gidelim la. Alanın erken daralması işimize gelir. Beyinsiz mahlukatın birisi işte. Böyle olmayın arkadaşlar. Böyle insanların kutsalına küfrettiğinizde ee, çok tehlikeli ya da çok cesur ya da çok böyle ne bileyim yani bilmiyorum ya valla. İki nitelik örse alalım burada, belki verimlilik gelir. Ya çok da şey yapmamak lazım. Böyle lavukları ciddiye almamak lazım. yüzde kırk iki geldi. Ya durumumuz iyi.
Bu şekilde hepimiz kazanıyoruz.
Aa, ikisine de yeni eklenti gelmiş, gelişmiş güç. Buna da balçık vakti gelmiş, çok iyi. Hayır hayır lan, onu sen yeme. Oğlum ben sırf onu sen yeme diye gittim önden.
İran'ın yumruğu. Denge ve güç. Baharın bereketi.
Abi Cene'ye bak, bir ve birde LeBlanc kesiyor adam. Aman diyeyim, aman diyeyim hocam, aman diyeyim hocam.
Sarsılmaz kaplumbağa.
Ölme lan Pepe.
Yazın alevi.
Tamam, ben de onu hallettim. Lan L B bir an ümitlendi. Dedi ki hmm, Udyr'ı kesiyorum galiba. Ama bilmiyor ki bizim daha mevzumuz yeni başlıyor kanka.
Anne ayı.
Öyle bir ona stun.
Sönmeyen anka.
Tamam. Bunun ateş tilkisi falan çok iyi vuruyor ya. on K vurmuş bak. Paratonerle bunlar efsane ya. Çocuk efsane.
Hazırlık evresi.
Dinlendi. Hadi bir daha.
Hadi biraz da can alalım. yüzde yirmi sekiz almam.
Hesapçılar bir kez daha karşınızda.
Kabilem yok. Yuvam yok. Kışın akışı. Yazın alevi. Ailemizi her daim koruruz. Sarsılmaz kaplumbağa. Gücünü bana ver. Sinsi kaplan. Denge ve güç. Baharın bereketi. Kışın akışı.
Oğlum bu Briar ölmüyor lan.
Ç.
Böyle büyük ultiyi kullandığımda biraz canı azalıyor gibi ama.
Bize yardım gerekmez.
Bir türlü lavuk ölmüyor. Aha dışarıda kaldık. Onları da dışarıda tutuyorum. <laughs> Gene ultiyle ittirdi. Ben ultiyle yavaşlatıyorum adamların önüne. kırk sekiz geldi ya.
Toprağa dön.
Hadi aldım ya. kırk sekiz aldım arkadaşlar. Oyun bitecek, daha verimliliğimiz yok abi. Çok da abartmayalım yani.
Kudreti. Sarsılmaz kaplumbağa.
Oo, Garen'de yılan diş. Çok tehlikeli. Vallahi çok tehlikeli. Samimi söylüyorum. Adam mantıklı bir şey almış. Yılan diş almış.
Kabilem yok. Yuvam yok.
Bunu da buraya bırakayım.
Denge ve güç. Biz sonsuzuz.
Bu niye ölmüyor lan?
Sönmeyen anka.
Vallahi Garen de ölmüyor ha.
Güz rüzgarı. Gerektiğince şiddet.
Bize yardım gerekmez.
Ama biz daha çok ölmüyoruz.
Anne ayı.
<laughs> Garen ölmüyor ama biz daha çok ölmüyoruz kanka.
Her daim
Öyle bir sıkıntımız var. <laughs>
kışın akışı. Ustalığı yönetmek bir güç. Sarsılmaz kaplumbağa.
Hayda, bizim bebe öldü. Bizim sıkıntılar başladı.
Baharın bereketi.
Bizim bebe öldü, bizim sıkıntılar başladı. Yılan dişe verdik oyunu ya. Vallahi yılan dişe verdik. Menzil eli ağır. İzleşmiş. Yok ya, güzel bir şeyler gelir. Hmm. Dağ ruhu. Dağ ruhu alınabilirdi ya. Rastgele altın. Ne geldi? Sil baştan. Yani.
Pamuk eller cebe savaşçılar. Potayı
Biraz daha A P.
Lord'un yumrukları.
Dinlendiğiniz yeter. Hadi Volraknun sizi bekler.
Sükunet bir lütuf.
Ha, etrafı sabitleyen.
Yazın alevi. Gücünü bana ver.
Ona vurmayı bırakmıştım zaten kanka. Sen niye onu şey yaptın ki? Ama işte bu adamlar Garenleri yenebiliyordu. Bizim bunları yenmemiz kötü oldu. İnşallah elememişizdir çocukları. Galiba eledik ya. Bu ne oğlum, kalkanın birisi bitiyor öbür.
Tekrar bir bütün.
Vallahi sadece Garen sıkıntı. Diğerlerinin hiçbirisi bize demeye çatamaz. İnşallah bunlar bunları yener ya. İnşallah.
Silahı da savaşçı kadar önemlidir.
Hadi A D A P birlikte. Şuna bak. iki yüz seksen beş, üç yüz A D, sekiz yüz A P, iki yüz altmış beş zırh, iki yüz kırk beş büyü direnci, yüz otuz dokuz bekleme süresinde azalma. Bunu nasıl?
elli iki iyileştirme ve kalkan. Büyü nüfuzu hiç almamışım lan ben. Niye hiç büyü nüfuzu almadım? Biraz büyü nüfuzu alayım ya. Bak ona... Aa çok kötü. Hiç büyü nüfuzu alma. Hep büyü nüfuzuyla A P herhalde beraber geldi ki ben sürekli A P'ye tıkladım. Bu Garen lavuğunda abi direnç yok ki adamlarda. yüz sekiz büyü direnci var. yüz otuz altı Teemo'da bile daha fazla. Büyü nüfuzluk bir durum da yokmuş yani. Ama olsun, yine de fazla vururuz alak. Hadi lan elenin lan. Hadi lan Teemo. Şey aman Sylas hadi oğlum. Eleyin lan şunları. Bastın oğlum geçide. Ne yapıyorsun oğlum? Sağa sola vuruyorsun salak salak. En başta gelip şunu yap. O Garen'i kesseydin ya güzel kardeşim ya. Bizi bıraktın bu belalarla baş başa. Ah sıkıntı abi. Büyük sıkıntı hem de. Oğlum o, o kadar az büyü nüfuzunu da almam. Ben. Ver böyle yirmi alayım.
Yorulmak bilmeyin. Sinsi kaplan.
Şu an bak Garen ee, şu sadece şu item sayesinde kazanabilir ya. Çocukta turbo kimyasal tank da var. Bu da yakmayı bu Morello almış, bu yılan diş almış. Mantıklı yapmışlar. Yakması da beş stack. Donuk ışıltı da var lavukta. Sırf yakmayı arttırmak için almış çocuk. Mantıklı. Buradan yüz iki A P kazanmış. A P'si çok iyi değil ama.
Kaderim. Kışın akışı. Baharın bereketi. Biz sonsuzuz. Dövüş mü istiyorsun?
Bu popkek mantarları ayrı bir patlıyor.
Ölüyorum. Öldüm. Neye öldüm?
İzciler bu yüzden hep tetikte olur.
Garen'in oto ataklarına.
Bu biraz yakıcı.
Hmm.
Ölürüz ve tekrar doğarız. Sarsılmaz kaplumbağa. Anne ayı.
Tamam, taktik değiştireceğim.
Sönmeyen anka. Biz sonsuzuz.
Sana özel bir mantar hazırladım.
Yazın.
Şimdi. Madem böyle kanka. Bastın ultiyi, gönderdin onu dışarıya.
Uzatmalar başlıyor.
Çocuk kör ettiği için kazanıyor. Ee,
İkisi de geçici.
Item mı almalıyım? Doğanın kudreti alacağım ben ya. Ya da Şahbaz Yakşu alayım, ikisine karşı da direnç olsun. Eğleneceğiz çünkü. Çocuk oto ataklarıyla çok fazla vuruyor. Lokomotif var, on altı stack. Zırh büyü direnci kırıyor. Alev ruhu var. Karabaltadan zırh kırıyor. Yılan dişten kalkan kırıyor. Bundan üç yüz A D kazanmış. Bundan can çekiyor.
Hiçbir şey bizi sarsamaz. Kışın akışı.
Biraz zamanı oynayalım bakalım.
Denge ve güç. Sarsılmaz kaplumbağa. Kül ol. Ailemizi her daim koruruz.
Suratına bir şey mi bulaştı?
Sonun
Oha, oha kanka, oha. Yapacak bir şey yok kankalar. Adam bir oto atakla beş yüz altı yüz damage atıyor. Ya ki o mesele onun beş yüz altı yüz damage atması değil.
ruhun
Mesele kalkanları kırması. Kalkanları kıramasa ya da şu Teemo ıska atmasa bak.
akışı.
Yapacak bir şey yok kanka. G G V P yani. Herkes, izleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Ee, kapanışımızı da yapalım. Valla olmadı, birinci olamadık ama ikincilikte gayet iyiydi. Udyr çok kırık bir şampiyon. Ee, her, izleyen herkese tekrardan teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet, bay bay. Buradan da Cena kardeşimin ellerine sağlık. Selam olsun ona buradan.